Yaptığım en büyük çılgınlık galiba içki içmeyi denemekti.
Muğla'dan Hatay'a kadar Şahin'le gitmek.
Abi boxer'la markete gitmiştim ya.
Ee, balkondan işemiştim abi.
Çok sarhoştum, böyle <laughs> karşıdan karşıya geçiyordum. Arabalara dönüp böyle ateş ettim.
Yerden yetmiş metre yüksekten aşağı atlamak.
En büyük çılgınlık Saat Kulesi'nin orada sevgilime seni seviyorum diye bağırmak oldu.
İddia sonucu üç yemek kaşığı çamur yemek.
Arkadaşımla beraber üniversiteden ev arkadaşıyız biz. Yüzümüzü beyaza boyayıp beyaz çarşaflara geçirip üç dört sokak gezdik yani. Böyle insanları korkuttuk, o güzeldi.
Galiba ehliyetsiz araba kullanmak.
Öfke kontrolünü yapamadım. Yeni pantolonumu makasla doğradım.
Farelerle bir hafta aynı çadırda kalmıştım.
En çılgın şey kız tavlamak.
sekiz yüz elli T L'ye saç yaptırdım.
on gün boyunca aynı çorabı giymek.
Çok sevdim. Ee, yemeğe gittim yanına. Yani yanına masaya oturdum.
Mesela kızaktan kayarken bir çılgınlık yaptım, düştüm.
Yok yok, benim en büyük çılgınlığım hamileyken bir adamı dövmüştüm. En büyük çılgınlığım bu.
Mesela halk otobüsünde o sigara içmek.
İçimden bazen çırılçıplak soyunup gezmek geliyor ama insanlar beni linç eder.
Çılgın da ben çok bayanları seviyorum çılgınca. Bayanlar çılgını benim yani.
E, buzluk suya girdim ben. Buz, buz tutmuş suyun içine girdim.
Ee, eski sevgilimi aldatmak sanırım.
Buradan otostop Rize'sin, Van'sın. Rize, Van kovalıyoruz yani.
Çalışmak. Döner kesmek, çılgınlık döner kesmek.
Şu anda olduğu gibi bak balık tutmak için bekliyorum. Ee, yaklaşık bir iki saat falan oldu bekleyelim.
Benim yapmak istediğim en büyük çılgınlık herhalde bir erkeğe evlenme teklif etmek olurdu.
Çok güzel çocuk taklidi yapıyorum. Böyle yolda yürürken insanlara böyle yanaşıp birkaç şey söylemişimdir çocuk taklidi olarak.
Sakızlarımdan bir tane alır mısın?